Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Programımızı kısaca size sizlere arz edeyim. Ondan sonra başlayalım. Evvela Hafız Efendi'den Aşr-ı Şerif dinleyeceğiz. Bunun için lütfen sessiz olalım, huzur içinde dinleyelim. Malumunuz Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman susup dinlemek gerekiyor. Ondan sonra e, dua için mikrofonu hocamıza, Ali Kara hocamıza teslim edeceğiz. Şimdi adı neydi? Mehmet mi? Yani Mehmet Efendi, Hafız Mehmet bizlere bir Aşr-ı Şerif okuyacak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem misafirlerimiz, komşularımız, hizmet eden kardeşlerimiz, davetliler, Allah-u Teala cümlenize razı olsun. Teşrif buyurdunuz, ayaklarınıza sağlık. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi, hayırlarımızı, çalışmalarımızı kabul eylesin. İftar sofrası müminlerin kaynaşma, bir araya gelme, dertleşme, Muhabbetleşme vesilesi olduğu için bu nimeti bize, fırsatı bize verdiği için Allah-u Teala'ya hamdü senalar olsun. Sizler de vaktinizi ayırdınız, geldiniz. Allah sizlerden de razı olsun. Burada görmek istediğimiz manzara, gördüğümüz manzara elhamdülillah bizleri son derece memnun etti. Cenab-ı Hak sizleri de memnun eylesin. Komşularımızla, esnafımızla, muhtarlarımızla, siyasi abilerimizle, diğer görevli abilerimiz, hizmet eden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, hepimiz aynı vatanın, aynı semtin, aynı bölgenin insanıyız. Birbirimize her daim muhtacız. Birbirimizi her daim arayıp soracağız, sormamız lazım. Bunun numunesini bugün burada beraberce yaşamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak bizi dünyada, ahirette hiçbir zaman dostlarından, sevdiklerinden ayırmasın.
Amin.
İyi insanlardan ayırmasın.
Amin.
Sevdiklerinden ayırmasın. Sizlerden biz de dua bekliyoruz. Biz de şimdi dua yapacağız. Fakat dünyanın gidişatını az çok görüyorsunuz. Değişik sıkıntılar, her gün yeni bir sıkıntı, her gün yeni bir ihtilaf ortaya çıkarıyorlar. Bizler bu gibi şeylere düşmeden aramızdaki kardeşlik bağını kuvvetlendirerek, samimiyetimizi artırarak, kusurlarımızı görmezlikten gelerek, birbirimize iyiliği, güzelliği tavsiye ederek inşallah beraberce mutlu şekilde yaşamanın çaresini bulacağız, bulmaya çalışacağız inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi dünya ve ahiret mutluluğuna, saadetine nail eylesin.
Amin.
Razı olduğu yoldan bizi ayırmasın inşallah. Vakit yanaşıyor. İnşallah bir dua yapacağız. Gönülden size amin deyin. Laf, uzun lafın kısası, asıl mesele dua vaktidir. İftar vaktinde dua vaktidir. Duaların kabul olduğu vakittir. Ve elhamdülillah Rabbil alemin. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Amin. Elhamdülillahi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hedanallah. Hamden tayyiben mübareken fi cezilen cemilen daimen bidevam mülkillah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu hadina ilallah, daina ilallah, şefina ilallah, Muhammed Resulullah ve ala alihi ve sahbihi tabi'in. Lehum bi ihsan ila yevmiddin rıdvanullahi teala ecmaîn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ibadetlerimizi, imanımızı, ibadetlerimizi, hayırlarımızı kabul eyle Ya Rabbel Alemin.
Oruçlarımızı kabul eyle, iftarlarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, çoluğumuzu çocuğumuzu, akrabalarımızı, komşularımızı muhafaza eyle Ya Rabbi. Afattan, felaketten, depremden, yangından, selden, felaketten sen muhafaza eyle. Sihir, nazar, haset, fesat, fitne, fucurdan muhafaza eyle. Aile yuvalarını muhafaza eyle Ya Rabbel Alemin. İş yerlerimizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Bereket ver Ya Rabbel Alemin. İşi bozulan kardeşlerimizin işlerini düzelt Ya Rabbi. Helal lokma nasip eyle. Kimseye muhtaç eyleme Ya Rabbel Alemin. Hastalarımızı, hastalıklarımıza acil şifalar nasip eyle. Dertlere derman nasip eyle. Borçlara edalar nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hastanelere, ameliyathane, yoğun bakımlara, hapishane, tımarhane, böyle yerlere hiçbirimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu düşürme Ya Rabbi. Elden ayaktan düşürme Ya Rabbel Alemin. Kimseye muhtaç eyleme Ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahim, çoluğumuzu, çocuğumuzu, evlatlarımızın, nesillerimizi kıyamete kadar Kur'an yolundan, ibadet yolundan, iyilerin safından ayırma Ya Rabbel Alemin. Hayırlı, bereketli kazançlarla onları helal lokmayla beslemeye muvaffak eyle Ya Rabbi. Anasız babasız bırakma Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi yangınlardan, bu sıra yangınlar çoğaldı. Yangınlardan bizi muhafaza eyle. Depremlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Hırsızların, yan kesicinin, şerli insanların şerrinden muhafaza eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim. Yağmurlarımızı, mahsullerimizi, rızkımızı helalinden bol bol nasip eyle. Kimseye muhtaç eyleme Ya Rabbi. Kazançlarımızı bereketli eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi etrafımızda, bütün İslam alemi etrafında savaşlar, bombalar patlıyor. Sen bizleri bu tehlikelerden muhafaza eyle Ya Rabbel Alemin. İslam alemini birbirine saldırmaktan, düşmanlık yapmaktan sen muhafaza eyle. İslam kardeşliği nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Aralarını ıslah eyle Ya Rabbi. Suriye'yi, Irak'ı, bütün İslam alemini, vatanımızı bölünmekten, parçalamaktan muhafaza eyle Ya Rabbel Alemin. Düşman istilasından muhafaza eyle, iç savaş tehlikesinden muhafaza eyle. Bu kafirleri Amerika, Avrupa, Yahudi, Hristiyan, Rus ne kadar kafir varsa, hidayetleri varsa bunlara hidayet ver Ya Rabbi. Islah eyle Ya Rabbi. Değilse bunları kahreyle, mahveyle. Yaptıkları tuzakları, hileleri kendi aleyhlerine çevir Ya Rabbel Alemin. İslam alemini kurtar Ya Rabbel Alemin. Paramızı, ekonomimizi, zenginliklerimizi, denizlerimizi, ağaçlarımızı, madenlerimizi bunların elinden kurtar Ya Rabbel Alemin. Vatanımızı, milletimizi, İslam alemini, zenginliklerini, petrollerini, madenlerini, suyunu, havasını insanlığın hizmetinde kullanmayı nasip eyle Ya Rabbel Alemin. İsraftan muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Bizden dua isteyenlerin dualarını, isteklerini en hayırlısı nasip eyle. Elden ayaktan bırakma. Yaşlılara, güçsüzlere sen yardım eyle Ya Rabbel Alemin. Geçmişlerimize rahmet eyle. Ana baba akrabayı takibattan, ahirete itaat eden cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eyle Ya Rabbi. Biz de öyle hallettiğimiz zaman cümlemize Uzun ömür, azar, hüsnü hatime, şehadet mertebesi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek inanarak huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Oruçlarımızı kabul eyle, fitrelerimizi kabul eyle, zekatlarımızı kabul eyle, hayırlarımızı kabul eyle. Bayrama günahsız çıkmaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Hakiki bayramlar nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ümmeti Muhammed'e hakiki bayramlar nasip eyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle ya Rabbi. Dostlarından Efendimiz Aleyhisselam'dan dünyada, kabirde, mahşerde, ayır, ahirette ayırma ya Rabbel Alemin. Sevdiklerimizle beraber Efendimiz Aleyhisselam'ı sancağı şerif altında haşr cem eyle. Hayır hizmet yapan kardeşlerimiz hizmetlerini kabul eyle. Vatana, millete, ümmete faydalı hizmet yapanların hizmetlerini kabul eyle, muvaffak eyle, engelleri kaldır, birlik beraberlik ver. Zarardan, ziyandan, tehlikeden cümlesini, cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Tekrar tekrar ya Rabbel Alemin dua ediyoruz. Komşularımızı, akrabalarımızı, etrafında bulunan insanları, cümlesini, cümlemizi iyilerden, dostlarından ayırma. Razı olduğun yolda daim eyle, huzuruna razı olduğun şekilde kabul eyle, rızandan ayırma, kusurlarımızı affeyle, noksanlıklarımızı bağışla, bizi kendi başımıza bırakma, elimizden tut ya Rabbel Alemin. Gözümüzü, kulağımızı, elimizi, azalarımızı muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Geçmişlerimize rahmet eyle, oruçlarımızı kabul eyle. Allahümme leke sumtu ve kâmetu alâ rızkı eftartu. Senin nimetinle orucu tuttuk ya Rabbi, senin verdiğin nimetle oruçlarımızı açıyoruz. Fazl-ı keremini kabul eyle ve elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Buyurun, afiyet olsun.